Merhaba Jbara.
Tatlı bakın bari.
Na Khadij var razı.
Tam bakın davul eder bası.
Na Khadij var razı be. Serçam.
Benaklı benim zor dora Hüda Par'ya.
Serserê serçavê.
Ama hatına destega ve em dor dora Hüda Par'ya.
Eyvallah.
Al ve gore me gişa deneme kir. Ve cari em Hüda Par jî destek bikin inşallah.
Eyvallah.
Emir ki he.
Na Khadij var razı.
Esnaf hene hakkı wan jî heye.
Eyvallah.
Hacı Vedat adayı mey Çınarı.
Selam aleyküm. Merhaba. Merhaba Jbara.
Baş inşallah.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Baş inşallah. Baş inşallah.
Merhaba Jbara.
Baş.
Selam aleyküm.
Selam aleyküm.
Merhaba Jbara. Eyvallah.
Davet becere. Şon baş inşallah. Baş inşallah.
Çavanım başın. Eyvallah.
Ji bo gedê ve aila ve em xizmetê bikin. O bes e, Çınara me bile xizmet bibîne. Ev ya dua dikim destega dixwazim. Xatirê ve.
İca dixwazin vî sorunê me em dixwazin bavên meclîsê bavên gündemê yani ka çima hînî iade millet nebûnin em dixwazin veya bipirsin ji devlet yetkilisiya re.
Hangisi? Neqlemi Hüda Par'ı ne emraya tetene dixwazin. Dost u nas u ahbab.
Na tek belediye ki ve hebu. Tek belediye ki ve.
Akkaya Pınarı.
Mileneri geçmişavi o ana çikavi.
Mukayese ki
Mileneri.
31 Mart 2024 seçimlerinde belediye başkan adayları ve meclis üyeleri seçimi yapılacaktır. Bu seçimlere Hüda Par olarak tüm il ve ilçelerde girdiğimiz gibi Çınar ilçemizde de gireceğiz inşallah. Çınar'da aday olduk. Şu an Çınar'daki üyelerimiz ve gönüllerimizle beraber gece gündüz demeden köy köy, mahalle mahalle, sokak sokak, ev eve gezip seçim programımızı anlatıyoruz, vaatlerimizi anlatıyoruz, beyannamemizi izah ediyoruz. Doğrusunu söylemek gerekirse Çınar'a şu ana kadar belediye anlamında bir hizmetin yapılmadığını gördük. Düşünün, daha önce, hatta süre de verebiliriz, 30-40 sene önce nasıl ki belediye ile ilgili adaylar gelip halka yol, su, elektrik vaadinde bulunuyorlardı. Hatırlarsanız o zaman Turgut Özal, Erdal İnönü, Süleyman Demirel, Bülent Ecevit köy köy, ilçe ilçe gezerek bahsettiğim yol, su, elektrik vaatlerinde bulunuyorlardı. Şu an Çınar'ın dağ bölgesi, Karar Dağ bölgesindeki mahallelerini, köylerini ziyaret ettik. Ova bölgesi dediğimiz Dicle kenarındaki köylerimizi ziyaret ettik. Mardin tarafındaki köylerimizi ziyaret ettik. Takriben 20-25 gündür 130'dan fazla köy ziyaret ettik. Esnaflarımızı ziyaret ettik. Maalesef Su, elektrik ve yolun şu ana kadar yapılmadığını gördük. Yani düşünebiliyor musunuz? Dicle Nehri'ne 2-3 metre yakın olan köylerimizde, mahallelerimizde şebeke suyunun olmadığını ya da yetersiz olduğunu müşahede ettik. Köylerde, mahallelerde hala yolların yapılmadığını, parke taşların döşenmediğini, altyapıların yapılmadığını biz bunu gördük. Gelen belediye başkanları, yani düşünün daha önce Anavatan'dan <coughs> tutun son HDP belediyesine kadar isim de verebiliriz. Hatta Çınar'da beyler belediye başkanlık yaptı, hizmet yapmadı. Ağalar belediye başkanlık yaptı, hizmet yapmadı. Şeyhler belediye başkanlığını yaptılar, maalesef hizmet yapmadılar. Çınar'ın zenginleri belediye başkanı oldu, hizmet yapılmadığı söyleniyor. Dolayısıyla bizim halka çağrımız, halka söylememiz bu. Halkın da kabul gördüğü, kabul ettiği belediye seçimleri hizmet endeksi olması lazım. Belediye hizmet yeridir. Siyaset yeri meclistir. Mecliste dileyen siyasetini yapabilir. Kaldı ki biz de siyasetimizi yapıyoruz. Ama belediyede maalesef hizmetin yapılmadığını gördük. Belediye seçilenlerin hizmet bizden beklemeyin, sizin göreviniz bizi seçmek şeklinde ya da kendi ailelerini, kendi dostlarını, kendi yandaşlarını, kendi akrabalarını, kendi köylerini kayırdıklarını bunu bariz bir şekilde gördük. Düşünebiliyor musunuz? Hemen yanı başındaki köyde altyapı yapılmış, asfalta köy içerisine kadar çekilmiş, parke taşları belki ahırların kapılarına kadar götürülmüş ama hemen komşu köyde hiçbir hizmetin yapılmadığını gördük. Belediye, biraz önce de söyledim, belediye başkanı parti ayrımı yapılmaksızın, görüş ayrımı yapılmaksızın herkese hizmet edilmesi gereken bir kurumdur, bir başkanlıktır. Dolayısıyla HÜDA PAR olarak gittiğimiz insanlara diyoruz ki biz sizin hizmetinize talibiz. Biz size başkan, biz size önder, biz size reis olma düşüncesinde değiliz. Çünkü Peygamber Efendimiz ümmetin efendisi onlara hizmet edendir. Dolayısıyla biz halkımıza hizmet etme düşüncesindeyiz ve bu anlamda bizim programlarımız var. Bu anlamda bizim projelerimiz var. Düşünebiliyorsunuz, Diyarbakır ilçeleri içerisinde en fazla toprağa sahip olan, en fazla alana sahip olan Çınar ilçemiz. Ama gelin görün ki yüz ölçümüne rağmen en az merkezde en az nüfusun olduğu, en az esnafın olduğu ve kalan esnafların iş yapamama ile ilgili tepkilerinin olduğu, şikayetler olduğu bir ilçe. Yani merkezdeki esnafları tek tek gezdik. Hepsinin ortak fikri Çınar'ın Beldeleriyle beraber 155'e yakın köyleri var. Ama gelin görün ki Çınar'ın etrafındaki 7-8 köy dışında kimse Çınar'a gelmiyor. Karacadağ bölgesindeki Çınar'ın köyleri Diyarbakır'a gidiyor ve hakeza ova köyleri dediğimiz Bismil'e taraf olan köyler de Bismil'e alışverişe gidiyorlar. Halbuki belediye herkesin uğrayabileceği, köylerin gelebileceği bir panayır, bir çarşı, bir pazar oluşturabilirse ki bu anlamda bizim projelerimiz arasında onlar da var. Bunlar ilçe merkezine gelmek durumunda kalacak, ilçe esnafından alışveriş yapmak durumunda kalacak ve ilçe esnafımız kalkınacak. Şu an ilçe nüfusumuz gide gide azalıyor. Daha önce 14 bin, 15 bin iken şu an 13 bin küsüre iniyor ve gide gide azalıyor. Biz buna inşallah belediye başkanı olarak seçildikten sonra engel olacağız. Esnafımızı inşallah iyi iş yapabilme noktasında projelerle inşallah destekleyeceğiz. Düşünebiliyor musunuz? Çınar'daki vatandaşlarımız araçları bozulduğu zaman Diyarbakır'a gitmek durumunda kalacak. Çınar'ın ihtiyacını gören bir sanayi sitesi yok. Çınar'ın ihtiyacını gören bir hastanesi yok. Yani şu an 25 kapasiteli bir hastane var. Belediye bünyesiyle bu 50 yatağa çıkarılabilir. Ve dolayısıyla 50 yatak olduğu zaman bütün branştaki doktorların gelme zorunluluğu olacak ve bu anlamda nüfusu 80 bini aşan, belki de sağlık hizmetlerini ilgilendirmesi konusuyla belki Derik ve Mazdağı ekleyecek olursak 100'e yakın köyümüz, belki 100 bine yakın nüfusumuz gelip Çınar'da tedavilerini olabilecek ve bu anlamda vatandaşa da bir hizmet, bir katkı sunulmuş olacak. Çınar'la ilgili projelerimiz var. Şu an Çınar ve kırsal köylerinde binlerce vatandaşımız, kadın, çocuk, yaşlı demeden batıya çalışmak üzere gitmek durumunda kalıyorlar. Batıda milletin patatesini, soğanını, domatesini toplamak durumunda kalıyorlar. Ya da bir kısım gençlerimiz Akdeniz bölgesine, Ege bölgesine, Denizliler bölgesine gidip orada otellerde çalışmak durumunda kalıyorlar. Birçoğunun ahlakı dezenformasyona uğradığı görülüyor. Birçoğunun bozulduğunu şikayeti aldık. İnşallah biz burada yapacağımız tesislerle, belediyenin desteğiyle yapılacak olan tesislerle en azından istihdamı oluşturacağız, işsizliği ortadan kaldıracağız. Halkımızın batıya gönderilmesine, batıya gitmesine engel olacağız. Çınar biraz önce de söyledim, 1950 kilometre kare alanıyla Büyük bir alan, 10-15 ilden daha büyük bir alana sahip. Bir tarım merkezi olabilir, bir tarım sanayi merkezi olabilir. Yani Çınar'ın işte bir Adana Ceyhan'dan eksiği yoktur. Çınar'ın bir Polatlı, Ankara Polatlı'dan eksiği yoktur. Çınar'ın bir Aydın Nazilli'den eksiği yoktur. Ama maalesef Çınar sahipsizlikten dolayı şu an istediği verimi alamıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Batı'da 20-30 dönüm sahibi olan insanlar villalarda, Mercedes ve benzeri lüks markalarda alabilirken, onlara binebilirken Çınar'da 100 dönüm, 200 dönüm araziye sahip olan insanlar kendi geçimlerini yapamıyorlar. Ya da 3-4 tane çocuğu varsa ileride bu çocuklarıma her birisine 30-40 dönüm kalacak ve dolayısıyla geçinemeyecek şekilde şu anda kaygı içerisindedirler. Ve bir kısım köylerimizde, bir kısım vatandaşımızın Türkiye'den daha uzağa, Almanya'ya, Avrupa'ya gittiklerini gördük. Orada bozulduklarını gördük. Dolayısıyla bir başta da söyledim. Belediye hizmet yeridir, siyaset yeri değildir. Belediye hizmete namzetiz. Diğerleri geldi, dönem dönem yaptılar. Hizmet göstermediler, hizmet yapmadılar. Halk bunun farkında, halk bir arayış içerisindedir. Ve dolayısıyla bu arayışı Hüdapar'da bulacaklarını ümit ediyorlar ve inşallah görecekler. Dolayısıyla Hüdaparlı bir belediye inşallah halkımıza hizmet edecek ve inşallah halkımız o istediği refah seviyesine, özlem duyduğu refah seviyesine ulaşacaktır.